Bugün hem Kazım Karabekir hem Kavlaklı hem de organize sanayi bölgemizin olduğu yerlerde yol çalışmalarını yerinde hem inceliyoruz hem de yapacağımız yeni çalışmaları vatandaşlarımızla istişare ediyoruz. Yaklaşık bu bölgede 10 kilometrelik yol çalışmamız var. Sadece buraya yaptığımız yol çalışmalarının toplam bedeli 90 milyon TL. Kazım Karabekir mahallemizde Yabalıç Caddesi tamamen yenilendi. 10 milyonluk yatırımla da deforme olan parke yol tamamen asfaltlanmış oldu. Yine Kavlaklı mahallemizde 2 kilometre yol yenilemesi, 5000 ton asfaltla 11 milyon TL'lik yatırım yapıyoruz. Organize sanayi bölgemizin olduğu yerlerde de hem bu sene hem de seneye yol çalışmalarımız devam edecek. Orada toplam 6 kilometre etaplar halinde çalışmamız devam ediyor. Toplam Kahramanmaraş genelinde 105 kilometre yeni yol açılımı yapıyoruz. 20 kilometre sıcak asfalt, 35 kilometre sati kaplama, 85 bin ton yama, 150 bin metrekare kilit parke çalışması, 4 mahallemizde de yeni köprü çalışmamızı yapıyoruz. Bunların toplam bedeli sadece yol parke çalışmalarımız 600 milyon TL. Bu yıl sonuna kadar 1 milyar TL'yi bulacak çalışmalarımızı hemşehrilerimizin ulaşım konforunu genişletmek için kullanmış olacağız.